YouTube hoş geldiniz. Bir haftalık ödül videosuyla daha karşınızdayız. Rush paketlerini yapabildiğim kadar ayarladım. Rush paketlerini açacağız. İki hesabın Rivals ödüllerini açacağız. Yapabilirsek iki hesapta ikon paketlerini açacağız. Dolu dolu, bol bol paket açtığımız bir video ile karşınızdayız. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel oyuncular çekmişizdir siz burayı izlerken. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden söyleyeyim. Sonra unutuyorum çünkü. Teşekkür ederim. Hadi başlayalım. Rush paketlerimizi alalım. Okey. Bol bol player pick'imiz var. Bitti mi? Bitmedi. Rivals ödüllerimize geçiyoruz. Rivals'ımız Division 2'de kaldı. Ne yazık ki. 1'e çıkmayı 4-5 kere ucuna kadar geldik. Sonra ortasına geri düştük. Gerek gameplay, gerek bizim mentalimizin sağlıklı olmamasından mütevellit buralara kadar geldik. Olsun diyoruz. Devam ediyoruz. Bir tane 82 artı TOTY oyuncumuz var. İki tane 84 ve üzeri satılabilir player pick'imiz var. 50.000 jetonumuzu cepledik. 75-40, 75-30 iki tane mega paket. 10 tane player pick'imiz var şu anda. 2 tanesi satılabilir 84 artı 3. Tamam. 7. NT. 9. Direkt satılabilir. Hadi açalım. Okey bu. Hem bende satılabilir vardı zaten. Tamam abi. Bug'a girdi. Kunde iyi, Kunde iyi. Ellere sağlık. Devam. Gravenberch bu kulübün kapısından bile geçemez. Bunları hızlı geçiyorum. Oo, okey. Bu güzel. Evet, satılabilir son 84 artımız. Gel. Ruben değil mi? Okey.
Bu satılabilir değil miydi? Nasıl ya? E satılabilirdi bu. Alo. E dolandırıldım ben. Hah tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi geldik paketlerimize. 78-2'den başlıyorum ben. Devasa bir şey geliyor. Koulibaly. Okey. Tekli 75 nadir oyuncu. Teşekkür ederim. Totiv oyuncusunu aradan bir çıkartayım ben. Ha, tamam. En azından kafamız rahat etti. Oradan walkout gelir mi falan filan. Yok. 80 çarpı 5. Hemp. Double mı? Değil. Okey. 81-3. Double'da yanlar yanıyor. İshak mı? Alexander'lardan. 82-3. Walkout istiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum. Ekstra bir şey istediğim yok yani. Megalarımızı çıkartalım aradan. Mane. Alanım dolu değil ama 82-83'leri almak istemiyorum. İkinci mega paket. Okey. Şimdi 84 çarpı 2. Walkout istiyorum. Aynen kanka, walkout istiyorsun. Bak geldi. Bayağı iyi walkoutlar ya. E 86-2'den zorunlu vereceksin. İki tane 86 mı çektim ben?
E nadir oyuncu paketini ver o zaman. Bu şaka değil mi bu? Şaka bu. E satılabilir 75-30 ver bari. He? Ama bu ayıp. Onu ben söyleyeyim baştan. Sonra yine konuşuruz tabii. 75-40'tan ne veriyorsun kral? Ver bakalım. Buraya sakladın herhalde. Peki. Peki, peki. 3 walkout. Bir inform. Oo, Gobemir hoş geldin. Maksimum 87 rating. Temel ikon oyuncu paketimizi açıyorum. Burada Larsson diyenler var, Wright diyenler var. Gattuso'yu sen açacaksın, ben açtım sana da kötü gelsin diyenler var. Onlara rağmen ben bunu açıyorum. Buyurun. Bizde böyle arkadaşlar. Okey. Geldik. <laughs> Geldik RTG'ye. Aynı şekilde Division 2'yiz. Burada da aynı ödüllerimiz var. Bakalım buraya ne açacağız? 1 mi 2 mi? Yasin'den 1 geldi. Genel 2 diyor. Okey. İlk iki Yasin Mbappe. <laughs> Totti oyuncumuz gelsin. Toti'den walkout açabilen var mı ya? Garantili Toti'lerden. Ben hiç görmedim. Megalarımız.
<laughs> Gel. Gel. <laughs> Diego Dalot. RTG canlandı bir anda. Bir anda. Arkada da 85-84 falan var yani. Okey. Bir satılabilir mega paket daha. Beyt hoş geldin. Aleykümselam. Ta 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 ta. Önce satılabilir. Tamam. Bir kere Eder Militao olsan ne olacak sanki? Değil mi? Gabriel gelmesi yerine. 75-40 hadi. <clears throat> Okey. Evet. RTG Temelikan 87 maksimum rating yükseltme. Az önce ana hesabı biliyorsunuz ki <laughs> kötü açtık. Buraya iyi bir şey istiyoruz. Buranın şansı ana hesaptan kat be kat yüksek. O zaman gelsin. YouTube, teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.